Evet arkadaş. Evet arkadaşlar. Yağız Bey'den çok hızlı bir harekete geçecek. Yağız hayatta koyma oyunu geçiyor. Yağız Yağız Yağız. Ya beyler teşekkür gerek yok ya. Alt üstü burada tek atacağız. Az kalsın çektim. 3, 2, 1. Hücum. Eyvallah hadi eyvallah eyvallah eyvallah. Hop. Abi ben iyisi. Ben iyisi. Yazar bakıp usanıyor. Ne yapacak acaba? Yatırımı da işte. Yanlışlıkla tekrar ayarlara girdi. Yazar kafa yedi. Öyle sallıyor. Gözü de aldı. Yoğunluk 5'i arıyor ve 10 da buluyor. Yağız vazgeçti kararından. Çok saçma bir şey deneyecek. Eğer burada olmazsa Yağız çıldıracak galiba SSC. Böyle yapıyor, böyle yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Çakma alıyor. Yok kayış, yanlış bir kayış aldı. Çıldırıyor. Hayır TNT falan kutuyor. Hayır TNT tutuyor. Yağız çıldırıyor seyirciler. En yukarı çık. Yazar şu an en yukarı çıktı. Yazar TNT'le eyvallah diyor. Ve Yazar artık Yazar çıldırdı artık hükümet saldırıya dönüyor. Yazar çıldırdı.
En büyük hamlesi yapıyor. Ne vuruş ama. Bir daha deniyor. Bir daha deniyor. Yağız Alp hiç pes etmiyor. Ve yaptı. Su katalizini alıyor. Ne? Ben mi? Kıyıyor. Etrafa TNT falan bakıyor. Creeper patlaması istiyor. Çakma alıyor. Patlatıyor. Ve patlattı ama onu ne? Bir şey fark etti. Ve istediği gerçekleştirmedi. Az. Yağız çıldırdı artık. Yağız Alp'in tek bir çaresi kaldı. O da dünyayı TNT çevirmek. Ulan 1 milyon TNT. Bana bunu yapmayacaksınız. Alın şu TNT'yi, alın alın. Bol bol alın. Her yere döşe döşe döşe. Hiç acımayacağım, hiç acımayacağım. Acımayacağım bile. Dur dur dur. Tam ortasına en güçlü boss dediğiniz Warden'ı koyacağım ya. Demek ki en güçlü boss'umsa göreceğiz bakalım. Bir de en güçlü diyor he. Bu kadar TNT acaba dayanacak mı? Dayanır dayanır. Ama oyun çok kasacak ya. Şu an oyunum kasmaya başladı çünkü telefonla oynuyorum. O yüzden ben uzaklaşacağım. Yağız bu kadar TNT yeter diyor. Yaktı. Ve biraz daha TNT ekliyor arkadan. TNT eklemeyi çok seviyor. Şu an çok kasıyor. Bunlar ne yanmadı? Şu an oyunu çıldırdı. Şöyle bir şey yapsak peki. Tamam, sen biraz aptal çıktın. Ama bu yakışıklı çıkar da. Oğlum oyun çok fena kastı. Tamam, bu oyunu ileride böyle düzelteceğiz. Ha. Koy. Allah Allah. He tamam. Tamam, sinirim şu an pek iyi kontrol edemiyorum. O yüzden bu sinir bana yetmez abi. Minecraft en güçlü bosslarını koyuyorum. İlk olarak seni koyacağım oradan. He, uyandırıcı unutmayalım abi. Minecraft'ın bosslarını koyuyorum şu an.
Hatta durdu. Yetmez. Yağız yaptığına pes etmiyor SSC'ler. Oyun şu an çok kastı. Minecraft'ın 4 boss'un 3 boss'unu çağırmaya gidiyor. Çağırdı. Sadece bir kaldı. Aldı. ESSC Yağız. Acaba şu an Minecraft 3 boss'u koyuyor. Acaba kim kazanacak? Eğer üçüncüsünün hangisi kazanırsa ona Ender arası kapışacak. İlk boss'um şu an boss'ta hepsi bir de yavaşla. Bir sonraki bölüm.